Arkadaşlar bu videoda tam 12,5 aylık falan olan hesabımı göstereceğim.
Dinliyor musun abi?
İzleyin.
Böyle malı dünyada bulamazsın. Yeter ki sen parayı al. Tamam mı?
Bu falan.
Bana adresi ver. Bu sefer 10.000.
İltifat atamadım.
Peki Rasim amca, istediğini veriyorum.
Götü gireceğiz.
Yalnız gelenlere kapıyı açtım.
Arkadaşlar kardeşim geldi, o yüzden kesmek zorundayım.
Eyvah, basın toplantısı.
İşte.
Dur oğlum, teyipten çıkıyor bu sesler. Teybi kontrol ediyorum. Telaşlanma. Şevket, ben bu numarayı bal gibi yedikten sonra Kara Erol balsız yer.
Yok arkadaşlar, şuraları istemiyorum.
<laughs> Ulan her seferinde sahi zannediyorum. Tabii zannedeceksin.
Yani işte şunlar kadınları giydiriyor.
Numara sağlam.
Şu kiloya giydiriliyor.
Hadi.
İşte o demek gösterdiğim 6, 6 10 ya. Oo bak bu güzel. Adidas. Şöyle yazıyorlar. İşte şöyle kara şort falan var. Paketim yok. Tek şu var işte. İşte şöyle.
Feyzullah Bey evdeler, salondalar. Sizi bekliyor.
Şimdi arkadaşlar silahlarımı. İşte arkadaşlar bayraklarım.
Feyzullah Bey. Evet, Kara Erol.
İşte avatar. Ganimet koltuğum bir tane alabildim arkadaşlar bu.
Peki Emir Ben de.
Çantam.
Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim.
Paraşütlerim.
Bu, büyük babamın büyük babasının büyük babası.
Arkadaşlar bu çok güzel, o yüzden kuşandım ya, çok güzel ya, havalı.
İlk defa eroini bana Bu da dayımın dayısının dayısı.
Bak tahtalarım var. Bu ikisi pek güzel gelmiyor ama o yüzden bunu kuşandım.
Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi.
İşte silahlarım AK, Scar'dan 3 tane.
Morfini bulan adam.
Arkadaşlar şunun bir özelliği yok.
Görüyorsunuz, aile iyi ailedir.
O öyle havalı göstermek için. Bunlar.
Şöyle oturup işimize bakalım.
Ateş oranı az. Bunun isabet 2.
Büyük resimde görülen de ailenin yüz karası.
Bunun isabet 2, ateş oranı 2.
Sigara bile içmezdi.
Bunun da doldurma hızı az arkadaşlar.
Çok şeker.
Bu SKS günlük işte.
Şogun! Şogun içinden getirdim.
Formasım, M60'ım, bir de P90 aracımız, ifadelerim.
Bir eroin yapıyor. İlaç gibi. Şogun!
Bu, bir de bu.
Haça içi, içeriye ko, gele ko.
İşte bu kadar. Şimdi karakterlerimiz arkadaşlar.
Şimdi demek.
İşte Kelly,
Keraminko, aleykümko.
işte
É hora do show.
Para hazır mı? Evet, çanta. Eroin? Evet, çantada. Çanta? Çanta.
Size itimadımız sonsuz ama müsaade ederseniz uzman arkadaş paketin bir tanesini şimdi kontrol edecek. Bu suretle eroinin kalitesini ölçmüş olacağım. Açın şu dakika pakabatmata. Pakabatmata bokoto yemişişko. Eyvah. Şimdi ne diyor? Sade kahve içer mi diyor senin için. Kahve içecek zamanımız yok. Başla Sarı.
Arkadaşlar kardeşim geldi.
Az sonra ne olduğu ortaya çıkar.
O yüzden biraz kesmek zorunda kaldım. İşte şeyler konuştuk. Bu sahip değilim ama arkadaşlar çok güzel ki bu kıyafeti. Neyse. İşte şunlar falan var. Adam falan işte arkadaşlar. Ortak arkadaşlar. Sadece ortağım arkadaşlar. Robo var. Yakında kısmetse bir de panterimiz olacak. Şunu değil, ateşli kostüm var işte onu. Etkinlik verirse artık. Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Çok mu?